Sayın Valim, buyurun lütfen.
Kütahya Valisi Ali Çelik, iki bin yirmi bir iki bin otuz Karayolu Trafik Güvenliği Strateji Belgesi ve Eylem Planı'yla Trafik Medya Yüzlerinin Tanıtımı ve Trafik Medya Ödülleri programına katıldı. Trafik Medya Ödülleri Değerlendirme Kurulu üyesi Vali Ali Çelik'in ödülünü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan verdi. Trafik Güvenliği Eylem Planı ile kazalarda önemli düşüşün yaşandığını söyleyen Vali Çelik, bugüne kadar yolların iyileştirilmesi, eğitim gibi bileşenlerle trafik bilincinin artırıldığını belirtti.
Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminde iki bin on yılında Birleşmiş Milletler'in Moskova Deklarasyonu'na yapmış olduğu imzada ülkemizdeki can kayıplarının yüzde elli azaltılması için bir deklarasyona imzası bulunmaktaydı. O günden sonra konu bir sistemli eylem planına dönüştürülerek bunun iki bin on yedi yılından sonrası da son viraj olarak hızlı bir şekilde hayata geçirildi. Burada Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun müthiş bir iradesiyle trafik kazalarındaki can kayıplarının hızlı bir şekilde azaltılması eylem planı ortaya konuldu. E, tabii bunun bileşenleri vardı: can kayıplarının azaltılması, yol altyapısının iyileştirilmesi. Malumlarınız olduğu gibi ülkemizin birçok alanında yirmi altı bin kilometrenin üzerinde duble yol ağı, ilk yardım altyapısının geliştirilmesi, yüz on iki acil birimlerinin olay yerine ulaşılması, eğitim sisteminde trafik ehliyet algısının oluşturulması ve bu eğitim sistematiğinin düzenlenmesi ve en nihayetinde de denetim.
Hedefin sıfır can kaybı olduğunu aktaran Vali Çelik, Trafik Medya Ödülleri Değerlendirme Kurulu üyesi olduğunu ve aldığı ödülün kendisini oldukça memnun ettiğini ifade etti.
Ve sonuçta yüzde elli altılık bir iki bin on yılına göre trafik kazalarındaki can kayıplarında ciddi bir azaltma ve bir başarı geldi. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde gerçekleştirilen ve onun iradesiyle ortaya konulan bir süreçte her bir can hepimizin bir yakını aslında. Bizleri üzen, bizleri çok derin etkiler bırakan eşimiz, kardeşimiz, babamız, annemiz, komşumuz, akrabamız. Bu süreçte bir sayının eksik olması hepimizin açısından çok değerli. Bundan sonraki zaten yeni eylem planında sıfır can kaybı, sıfır vizyon projesi. iki bin otuz bir yılına kadar da hiçbir can trafikte kaybetmemek için bir projenin de ilk, ilk startı verildi. Bir projenin bir başlangıcı bugünkü törende verildi. Ayrıca buradaki çalışmalarımızdan dolayı Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından bizlere bir plaket verilmesi de Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden de bu plaketi almakta bizleri hem motive etti hem de mutlu etti.
Vali Ali Çelik vatandaşlara trafik kurallarına uyulması çağrısında bulundu.
Hız limitlerine uymak, emniyet kemerini takmak, trafik kurallarına uymak, iyi sürücü olmak, iyi bir makas atmak, birinin önüne geçmek değil, hızlı araba kullanmak hiç değil, emniyet kemeri takmak cesaret göstergesi değil. Bizlerin iyi sürücü olması, trafikteki kurallara ve davranışlara mutlak uymakla alakalı.